Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir yazma var elimde. Bu yazmamın kenarında sizler için yine çok güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını iki zincirle tığladım, ütüledim. Modelim daha güzel yerleşsin diye. Tığlamamı merak edenler, püf noktalarımı öğrenmek isteyenler için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Daha önce istek üzerine bin doksan sekiz numaralı videoda paylaşmıştım detayları. Yazmamın kenarlarını Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil iple tığladım. Çimenimi bu ipimle öreceğim bu model için. Ee, üzerinde yazmamın içerisindeki renklere göre iplerimi hazırladım. beş yüz numara hardal sarısı, pardon beş yüz numara tarçın rengi, altı yüz yetmiş iki numara hardal sarısı, e, Altın Başak marka. Bu da arkadaşlar Leylak marka. E, üzerinde füme yazan gri ip. Şöyle iplerim bunlar. Kullandığım tığım benim yirmi iki numara. Dileyenler yirmi numarada kullanabilir, yirmi bir de tercih edebilir. Ben hep yirmi iki kullanıyorum. Hemen oyama geçmek istiyorum. Çimenimi yapmak için yeşil ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum. Geldim şöyle yazmamın kenarına. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından ikişer ikişer çıkıyorum. Bir trabzan ördüm. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü sık iğnem. Yine iki zincir çekip sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Şöyle ara çimenimiz bu. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. iki iki çıkıp minik bir trabzan ördüm. Üzerine beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Aynı trabzanımın üzerine ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, üstüne iki zincir çekip devam ediyorum. Çiçek yuvaları arasında bu çimenden yedi tane yapacağım. Ee, çiçeğimi çiçek yuvasının başında ve sonunda bir tanesine tutturuyorum. Bu nedenle arada aslında beşer tane kalmış oluyor. Bir tane daha yapalım, sonra çiçek yuvasını hazırlarız. Yine üç zincirimi çektim. Sonraki tığ battıdan trabzanımı ördüm. Üzerine beş zincir çektim, geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümledim. İkinci, üçüncü sık iğnem, iki zincir çekip sonraki tığ battının altından tutturup devam ediyorum. Şimdi çiçek yuvasını hazırlayacağım. Dediğim gibi çiçek yuvasının dibinde bulunan minik çimenimizde tutturmak için kullanacağımız çimen. Ee, bir tane zincir çektim. Örümcek yapacağım için gevşemesin daha sonra diye. Örümceğimi yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. yedi zincirle Şöyle söyleyeyim. Örneğimin ters yönüne dönmeden başa döndüm. Birinci değil ikinci zincire sık iğne ile tutturdum. Bu şekilde. Sonra bu tutturduğumuz kısmı hemen şöyle çeviriyoruz arkadaşlar, şu şekilde. Sonra üzerine bir, iki, üç zincir çektim. iki defa doladım. Yuvaya geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şu an tabii çok minik olduğu için bunu tutmak biraz zor oluyor ama sonrasında yapıldıkça daha düzgün olacak. Yine iki defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Yine aynı şekilde bir üçlü trabzan ördüm burada. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. Yine iki defa doladım. Yine iki defa doluyorum. İki tane ikili gruplar şeklinde trabzanlar yapacağım. Yine üç zincir çekiyorum. İki defa doladım. sekiz grup yapacağız. Toplam on altı trabzan yapacağız. Yine üç zincirimi çektim. iki defa doladım geldim. Yine üç zincirimi çektim. iki kez doladım. Trabzan düzenimiz bu şekilde. Çiçeğimizin iç kısmı yapılırken böyle yapıyoruz. Şu anda beş tane oldu. beş grup. üç zincirimi çektim. Yine ikili trabzanımı yaptım. Şöyle oldu. iki, dört, altı, yedi. Bir tane daha yapacağız. Yine üç zincirimi çektim. iki kez doladım. İkişer ikişer çıkıyorum üç kere de. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım. Bitirirken de başlarken üç zincirle başlamıştım. Yine bir, iki, üç zincirle yuvaya tutturuyorum önce. Şimdi şurada yedi zincirle başladık. Birinci zinciri boş bıraktık. Şöyle göstereyim. İkinci zincirden e, geri dönüp yuvayı oluşturmuştuk. Bu birinci zincirimizin önünden geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Birinci zincirimizin önünden geçiyoruz. Buraya bir sık iğne yapıyoruz. Üstüne tekrar bir zincir çektim. Başlarken yaptığım örümceğime benzer büyüklükte bir örümcek daha yapıyorum. Sonra tığ battıda bir, iki, üç boşluk bırakıp dördüncüden tutturuyorum. Çiçek yuvam şu şekilde oldu. Göstereyim arkadaşlar.
Ve genellikle bu şekilde örümcekle çalıştığımızda örümceklerden birincisi dönüyor. İç kısmı yaparken ki gösterdiğim şekilde yaptıysanız burada herhangi bir şekilde kendi etrafında örümceğin dönmesi olmaz. Daha düzgün görünür. Devamında yedi tane minik çimen öreceğiz ve yine bir çiçek yuvası öreceğiz. Bir tane yapalım, sonrasını ben hızlıca tamamlayacağım. üç zincir çektim. Bir doladım. Yanındaki tığ battının altından bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geri dönüyorum. Trabzanımın üzerine üç tane sık iğne yapıp tamamlıyorum. Üstüne de iki zincir çektim. Sonraki tığ battının altından tutturdum. Şöyle oldu. Şimdi aralarda yedi çimen bırakarak ben birkaç tane daha çiçek yuvası yapayım. Sonra birlikte çiçeklerin yapımıyla devam edelim. Ben oyamın çimenine iki tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Şöyle bu sıklıkta yapıyorum ben. E, bu şekilde yaptığımızda çiçeklerimizi de yanlardan tutturduğumuz için aslında daha yakın oluyor birbirine. E, hemen şimdi sarı ipimle çiçeğimin yapımına geçmek istiyorum. Kolay bir çiçeği var. Genel olarak iri ama kolay bir örnek. İlmeğimi oluşturdum. Hemen çiçek yuvasına geliyorum. Oyamın düz yüzündeyim. Şöyle. Çiçek yuvamızın bir önündeki çimenimizden ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne burada bir tane zincir çektim. Tığımın ucuna ipimi bir defa doladım. Hemen ilk üç zincirli boşluğuma geliyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir defa doladım. Yine bir, iki, iki çıktım. Bir doladım. Yine bir defa doladım. üç kere de çıktım. Üzerine iki zincir çektim. Yine bir defa doluyorum hemen yanına. dört tane bu şekilde trabzan yapıyoruz her boşluğumuza. Yine arada iki tane zincirimi çektim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir doluyorum. Her yuvaya bu trabzan düzeninde dörder tane yapıyoruz. Araya iki zincir çektim. Yine bir kere doladım. Toplam bu trabzan gruplarından yedi tane yapılıyor. Şu anda benimki dört tane oldu. Yine iki zincirimi çektim.
dört tane trabzanımı ördüm. Tekrar iki zincir çektim. Trabzanımda bir, birincide tek, ikincide ve üçüncüde çift çıkıyorum. dörde tamamladım. Yine iki zincirimi çektim. Bunu bu şekilde yaptım şöyle. Bunu tamamladıktan sonra hemen yandaki çimenimizin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Arada zincir çekmedim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip örneğimin ters tarafına geçtim. Aralardaki ikişer zincirimden altı zincirimi, altı hatta yedi çekelim. Sanıyorum bu sarı ipim benim biraz ince gibi. yedi tane çektim, tutturuyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir hemen yanına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir sonraki iki zincirimden yine yedi zincirimi çektim. Bir sonrakine. Hepsini teker teker yedi zincirle tamamladım. En baştaki ipimizi tutturduğumuz yerde bir tane zincir çekerek başlamıştık. O bir zincirimin altından da son bölümü tutturuyorum. Üzerine tekrar bir zincir çektim. Düz yönünü döndüm örneğimin. Düz tarafta her yedi zincirime on tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yan tarafa geçiyorum. Sık iğne ile bitirdim. Hemen yana yine sık iğne ile geçiyorum. Yine on tane yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen hızlıca ben hepsini tamamlayayım arkadaşlar. En son nasıl kapattığımı göstermek için döneceğim.
Ben son yaprağımın da on tane sık iğnesini yaptım. En son bitirirken burada şu yeşil çimenime bir sık iğne yapmıştım. Bu sık iğnenin de önünden geçerek şöyle tamamlıyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi keseceğim hemen burada. Çiçeğim bu şekilde oldu. Bence gayet güzel bir model. Hem kolay hem gösterişli. Hemen diğer çiçeklerimi de yapıp ütüleyip göstereceğim size. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını hazırlıyoruz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Anlattığım gibi yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur. Ee, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim.